Şimdi hocam insan kaynaklarının yönetimi neden zordur dedik. Çalışanların motivasyonları rol oynayan faktörleri çok güzel açıkladınız, özetlediniz. Peki insan kaynakları departmanları oluştu. Eskiden personel e, departmanları veya e, endüstri ilişkileri deniyordu.
Evet, personel. Hı hı hı. Evet.
Ben hatırlarım yani.
Tabii.
E, daha evvel personel yönetimiydi. Farklı farklı şeylerdi.
Evet.
Bugün insan kaynakları oldu e, departman.
Alı, oldu, evet.
Hatta e, iş e, mükemmelliyeti, e, çalışan mutluluğu falan dahi diyen var.
Geliş yetti. Bu
Çalışan mutluluğu diyen var insan kaynakları departmanına.
evet. Mutlu.
İnşallah gerçekten böyle güzel laflarda değil de içi dolu o, o, olur.
İçi doludur. <laughs> İçi dolu, içi dolu.
Bence güzel laflar henüz bunlar.
Doğru. Doğru. İnşallah içi doldurulur.
Daha daha insan kaynakları e, yönetimini tam olarak kavramış, anlamış değiliz.
Evet.
Halen personel olarak görüyoruz. Patronlar da böyle bakıyor.
Evet.
Yani ne yapıyor işte personel özlük işleri, bordro yapıyor vesaire, rutin işler falan diyor.
Rutin işler, evet. Tek tek işler, evet.
Yani işin daha sonra geleceğimiz işte performans değerlendirmeleri, işte ücret sistemine, bunun adil ücret sistemine etkileri e, vesaire vesaire, kritik başarı faktörlerini falan tabii göremiyor.
Evet. Evet. Göremiyorum. Evet, evet.
Göremiyor. Şimdi insan kaynakları departmanları ne tür fonksiyonları yerine getiriyorlar? Yani bunu belki e, personel yönetiminden neydi, şimdi neydi?
Hı hı. Evet, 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 evet.
Yani açıklamak anlamında istediğiniz gibi anlatabilirsiniz.
Evet, e, evet. Peki, teşekkür ederim. Şimdi personel yönetim kavramı tabii sizin de belirttiğiniz gibi esasında ilk başlarda e, personel yönetimi departmanları işte işçi işveren ilişkileri, e, bir takım e, diğer departmanların e, engelleyecek e, işleri ortadan kaldıran departman olarak görülüyordu.
Evet.
İşte ücretler, bordrolar, e, işte yasal işlemler gibi bir takım zorunlulukları yerine getiriyordu. Personel yönetiminden insan kaynakları yönetimine geçiş sürecinde esasında ülkemize baktığınızda bazı bazı işletmeler e, sadece tabela değiştirdiler. E, ama şu anda e, birçok işletmede ayrı ayrı personel departmanları ve insan kaynakları departmanları da var. İnsan kaynakları departmanları tabii rolü, işlevi değişiyor. Özellikle alınan personelin geliştirilmesi çok önemli bir kavram olarak karşımıza çıkıyor ki burada da çeşitli yeni yöntemlerle ya da yavaş yavaş günümüzde bugün biliyorsunuz yasamızda da e, iş sözleşmesinin feshine neden olabilecek performans değerlen performansın düşük olması, evet, gibi bir takım şeylerle e, bunlar önem kazanmaya başladı.
Hı hı. Evet, kondu, girdi.
Yani çalışanı e, daha ön planda tutan, e, çalışanın performansı gelişmesini sağlayacak bir takım yolları, yöntemleri bulan yaklaşımlar olarak ortaya çıkıyor. Eğitim birimleri tabii, eğitim çalışmaları bu konuda çok önemli. İnsan kaynakları geliştirme çalışması çok önemli olarak karşımıza çıkıyor. E, artık e, E, literatürde de diyoruz, uygulamada da görüyoruz. Stratejik bir ortak haline geldi insan kaynakları departmanları.
Evet. Evet.
Yani stratejilerin belirlenmesinde, ana stratejilerin, işletme ana stratejilerin belirlenmesinde söz sahibi olma durumunda artık birçok işletmede. E, bu da e, departmanın, insan kaynakları yönetimi departmanın işletme, işletmeler içindeki etkinliğini arttırıyor.